Arkadaşlar hoş geldiniz, hayırlı sabahlar. Tabii milletvekili adayları belli olduktan sonra, seçim süreci başladıktan sonra çok yoğun bir programla Trabzon'dayız. Yoğun bir süreç geçirdik. on dört Mayıs'ta gönül isterdi bunun bitmesini ama küçük bir nüans farkı kaldı. İnşallah onu da pazar günü tamamlayacağız inşallah. Çok yoğun bir süreç. Tabii seçimler demokrasinin olmazsa olmazı. Biz de bunu yerine getirmek ve vatandaşımıza, milletimize bugüne kadar yaptıklarımızın hesabını vermek ve bundan sonra yapacaklarımızın anlatmak, onların teminatını vermek bizim görevimizdi. Bunu da yoğun bir şekilde yapmaya çalıştık. Özellikle Trabzon genelinde artık milletin kafasında, hafızasında olan veya hafızasının yanından geçen her konuya değindik. Her konuya açıklık getirdik. Yani bilinmez veya sorgulanamaz hiçbir konu bırakmadık. Artık bundan sonra Trabzon'da, Karadeniz'de, Türkiye'de bundan sonra ne yapılacakları belli. Zaten bizim master planlar çerçevesinde bunların hepsi belliydi. İnşallah bu planlı bir şekilde inşallah bunların hepsini sürükleyeceğiz, devam edeceğiz. Tabii Trabzon'daydık ama Türkiye'de de Trabzon'dan idare etmeye çalıştık. Türkiye'nin her tarafında da yine işlerimiz devam etti. Özellikle bizim bakanlık çok aktif bir bakanlık. Türkiye genelinde beş bin tane şantiye ve yedi yüz bin tane çalışan arkadaşımız var. Hiçbir kesintiye uğramadan ülkemizin dört bir tarafındaki çalışmalarımız ve işletmede olan, e, hizmette olan bütün sektörlerimiz hepsi e, saat gibi işlemeye devam etti. Onların da buradan yönetimini ve idaresini, sevkini sağlamaya çalıştık. Yani karayollarında, hava yollarında, demir yollarında, deniz yollarında ve haberleşmede yoğun bir mesai harcıyoruz. E, o da inşallah Türkiye'nin bu gelmiş olduğu aslında güçlü tarafını gösteren önemli bir ayrıntı. Biz aslında altı Şubat'tan itibaren aslında Ankara'ya fazla gidemedik. Özellikle bu dünyanın en büyük afetiyle karşılaşan ülkemizdeki bu afetin izlerini ortadan kaldırmak, vatandaşımıza biraz olsun nefes aldırmak için yoğun bir mücadele veriyoruz. Bizim ekibimizin bir parçası burada, bir parçası Adıyaman'da, bir parçası depremin diğer etkilenen diğer illerde ve Türkiye'nin her tarafında yoğun bir çaba gösteriyoruz. Ama hakikaten Türkiye çok güçlü olduğunu böyle olağanüstü hallerde de fevkalade göstermiş olmakla bütün dünya bunu gıptayla izliyor. Yani şurada son bir aylık dönemde Türkiye'nin her bir tarafında inanın onlarca, yüzlerce proje açılıp milletimizin hizmetine verildi. Ama biz onların hiçbirine tören düzenleyemedik. Yeter ki milletimiz kullansın. Daha sonra uygun bir zamanda gelirsek bakarız dedik. O yüzden sessiz sedasız çok iş bitiyor ve milletimizin hizmetine sunuyoruz. Tabii Trabzon'da yıllardır konuşulan bazı konular vardı. Güney Çevre Yolu, Kanuni Bulvarı, Trabzon Havalimanı, raylı sistemleri, Zigana Tüneli ve şu anda devam eden tam yirmi dört tane proje var karayolu açısından. Özellikle Of-Çaykara yolundan Araklı Dağbaşı yoluna, Düzköy Akçaabat yolundan Düzköy Tonya yoluna, İskenderli Tonya yolu, İskenderli Beşikdüzü yolu, Vakfıkebir O S B yoluna kadar e, Akçaabat Pulathane yolu, Ayrım Konaklar yolu, e, bunun gibi yine e, bölgesel olarak da ilimizi ilgilendiren onlarca proje. Onlar da bir taraftan devam ediyor. İnşallah bundan sonra bunlar daha da hızlandırılacak ve şehrimize kazandırılacak. Yine şehrimizin önemli projelerinden bir tanesi olan şehir hastanesi de artık bundan sonra hiçbir mazerete yer kalmadan e, Türkiye'nin en özel hastanelerinden birisi olarak beş yıldızlı otel konforunda milletimize hizmet verecek. Onu da Şubat iki bin yirmi beşte hizmete alacak şekilde bütün planlamalarımızı yaptık. Tabii şehrimizde <clears throat> turizm çok en önemli sektörlerden bir tanesi haline geldi. İnşallah bunu da hizmetin kalitesini en yüksek tutarak planlı bir şekilde burada nasıl büyütürüz onu da planlamalarını bir taraftan yapacağız. Trabzon Havalimanı gibi misafirlerimizi hem ağırlayan, hem karşılayan hem de uğurlayan en önemli nokta olan Trabzon Havalimanı inşaatına inşallah yakın bir zamanda başlayacağız ve dünyanın en özel havalimanlarından bir tanesi olacak inşallah. bir Mayıs'ta Güney Çevre Yolumuzun temelini attık. Yıllardır konuşulan bir konuydu. Bu da aslında hem Karadeniz bölgesini boydan boya ilgilendiren çok önemli bir konuydu. İnşallah bunu da temelini attığımız gibi yapımlarını da inşallah takip ederek kısa zamanda bitirilmesi için gerekli her şeyi yapacağız. Kanuni Bulvarımızda önemli çalışmalar yapıyor, yapılıyor. Bu da hem maliyeti hem de şehir içerisinden geçmesi nedeniyle de çok özellik isteyen bir projeydi. Çok önemli aşamaları gitti. yirmi sekiz kilometrenin on sekiz kilometresi ana gövdenin tamamlandı. İnşallah orada da hedefimiz bunu en kısa zamanda önce Çukurçayır'dan Değirmendere'ye, Değirmendere'den de sahil yoluna bağlayıp şehrimizin sahil yoluna alternatif bir aksı e, oluşturmak ve milletimizin hizmetini açmaktır. Evet, Zigana Tüneli'ni üç Mayıs'ta açtık. Hakikaten dünyanın en özel projelerinden bir tanesi. Avrupa'nın birincisi, dünyanın da üçüncü en uzun tüneli. on dört buçuk kilometre uzunluğuyla içinden geçenlerin gururla geçtiği, anlatacak kelime bulamadıkları çok özel bir proje. Bize gurur duyduğumuz, tamamen kendi mühendis arkadaşlarımızın, mühendis işçilerimizin çalıştığı, bütün mühendislik yöntemleriyle tamamen yerli milli olan bir projeyi milletimize, bölgemize kazandırmanın gururunu yaşıyoruz. Şu anda bütün Gümüşhaneler alışverişe Trabzon'a geliyorlar. otuz dakikada bu Zigana Tüneli'nin vermiş olduğu konforu, güvenliği yaşayarak e, şehrimize geliyorlar. Aynı şekilde Trabzon'dan da hafta sonu pikniğe bundan sonra yaz boyunca oldukça fazla miktarda vatandaşımız yarım saatlik bu konforlu, güvenli ve son derece standartları en yüksek, dünyanın en yüksek projesini kullanarak seyahat edecekler. Tabi bunlar çok önemli işler arkadaşlar.
Yani yirmi bir yıldır AK Parti eser ve hizmet siyaseti yapıyor. Tabii bu projeleri bugün bir defa yapıyorsunuz, maliyetine, o yüküne katlanıyorsunuz ama bunları yüzyıllar boyu kullanacaksınız. Yani tünelin girişinde bugün üç Mayıs iki bin yirmi üç Recep Tayyip Erdoğan yazıyor. iki yüz yıl, üç yüz yıl sonra da bizim torunlarımızın torunları oradan geçerken o imzayı orada görecekler. O yüzden bu işler çok kıymetli bir mühürdür aslında bunlar memleketimize vurulan. Sadece Zigana Tüneli değil, yirmi dokuz bin kilometrelik bölünmüş yol ve bunun içerisindeki bu büyük sanat yapıları Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden Avrasya Tüneli'nden Marmara'ya, Osman Gazi Köprüsü'ne, Kömürhane Köprüsü'ne, Pendik Köprüsü'ne kadar binlerce vatandaşımızın hayatını kolaylaştıran, bölgelerimizi, şehirlerimizi geliştiren ve geliştirecek olan bu altyapılar hakikaten çok önemliydi. İnşallah Türkiye doğru zamanda doğru yatırımlar yapmıştır arkadaşlar. Tabii bu mühendislik anlamında çok önemli projeler ama bir de vatandaşımızın veya sizlerin görmediği çok önemli bir ayrıntı var bunlarda. Bu büyük mühendislik gerektiren ve maliyeti çok olan, çok yüksek olan projelerde finansal yönetim de buranın yapımından daha önemlidir arkadaşlar. İşte Türkiye bu doğru finansal yöntemlerle de bu projeleri, e, karar verip, projelendirip çok kısa zamanda hayata geçiriliyor. İşte yıllar önce Bolu Dağı Tüneli'nin on yedi yılda bitmemesinin en önemli nedeni hem mühendislik açısından Türkiye'nin çok yetersiz olması ve fikir verememesi ve yabancı mühendislere mahkum olması ve finansal anlamda da bir karşılığı olmayan bir projeye başladığınızda işte böyle on yedi yıl sürünen bir projeler ve memlekete hiç paydası, faydası olmayan bu yatırım maliyetleri, boşa giden maliyetlerle karşılaşabiliyorsunuz. Ama Allah'a çok şükür son yirmi yılda Türkiye mühendislik açısından hem finansal yöntemler açısından çok büyük başarılar elde ediyor. İşte biz de bu yirmi bir yıldır bu aldığımız bilgi, beceri, tecrübeden güvenle bundan sonraki artık yüz yılı planladık. O yüzden biz Türkiye yüzyılı diyoruz. Bakın yirmi yıllık, elli yıllık planlar açıklamaya başladık. Master planlar açıklıyoruz. İnşallah bu hedefler doğrultusunda Türkiye dünyanın lider ülkelerinden bir tanesi olacaktır. Tabii demokrasilerde seçimler vazgeçilmez. Bir tarafta Recep Tayyip Erdoğan gibi bir dünya lideri var. Bir tarafta da karşısında maalesef demokrasinin gereği olarak bir tane aday var ve rakibimiz var. Aslında ikisinin yan yana koyulması abesle iştigal ama bu demokrasinin zorunluluğu. Bir tarafta dünya lideri ve Türkiye yirmi bir yıldır yaptıkları ve güçlü lider ve dünyadaki o güçlü liderle Türkiye'nin gelmiş olduğu konum var. Bir tarafta da hayatta hiçbir başarısı olmayan, hiçbir vizyonu olmayan ve ileriye dönük hiçbir planları olmayan ve maalesef e, kendi kariyerinde bile ülkemizi sıkıntılarla ve vatandaşımızı sıkıntılar yaşatmış bir aday ve başkanlığını yaptığı partinin belediyelerinde adeta milletine zulüm çektiren bir aday karşımızda. Biz bunun hiç kıyaslamayacak bir şekilde fark açılarak e, Seçimin tamamlanmasını beklerken maalesef Türkiye düşmanlarıyla hep birliğiyle ortaklık haline getirilmiş ve makamları birilerine pazarlık aracı yapmış bir aday ve Türkiye düşmanlarıyla ortaklaşa Türkiye'yi karıştırmaya adeta aday olmuş bir rakibimizle mücadele ediyoruz. Aslında on dört Mayıs'ta bu işi bitirecektik ama çok ufak bir ayrıntı kaldı. İnşallah o ayrıntı çok daha büyük farkla pazar günü tamamlanacaktır ve Türkiye artık ondan sonra aydınlık geleceğine hızlıca kulaç atmaya başlayacaktır. Tabii Türkiye için de çok, her ilimiz için aslında, her bölgemiz için büyük planlarımız var. Türkiye'nin master planlarında şehirlerimizin hepsinin farklı görevleri var. Tabii bu seçim sürecinde biz bakanlık sonrası Trabzon milletvekili olarak işe başladığımızda şehrimize biraz daha özel önem gösterdik ve buranın dokunulması gereken ve şehrimizin büyümesi için, gelişmesi için, buradaki hayatın kolaylaşması, üretimin artması için ne gerekiyorsa hepsini planladık. Bunları yıllara sarih, kısa vadeli, orta vadeli ve uzun vadeli planlar yaptık. İnşallah bu planlar doğrultusunda çalışmalarımız devam edecek. Biz neyin sözünü verdiysek bugüne kadar yaptık. Bundan sonra da yapacağız. O yüzden vatandaşımız anlattığımız her şeye güveniyor ve bütün bu anlattıklarımız sonrasında şehirde konuşulan her şeyi şehir kabullendi ve söylediklerimiz hepsini kabullendi. Biz de o güvenle inşallah bundan sonra takiplerimizi yapacağız. Yani bir Mayıs'ta Güney Çevre Yolu'nu yapıp arkasımızı dönmedik. Yine bu hafta başında oraya giderek yerinde neler yapıldığını gördük ve işin hızlandırması için ne gerekiyorsa onu yaptık. Aynı şekilde şehir hastanemizde öyle. Aynı şekilde Kanuni Bulvarı'nın belirli bir bölümünü açtık. Daha sonra neler yapıldığını yerinde inceledik ve incelemeye de devam edeceğiz. Takiplerimiz çok hızlı devam edecek. Yine diğer devam eden projelerde de takiplerimiz devam ediyor. Bu sadece Trabzon'da değil, bizim Türkiye'nin her tarafında. Çünkü biz işimize aşık insanlarız. Ekibimiz, kadromuz da öyle. AK Parti kadroları da öyledir. Sayın Cumhurbaşkanımızın bize vermiş olduğu vizyon da öyledir. İnşallah bu doğrultuda çalışmalarımız devam edecek. Hep dedik, AK Parti hayalleri gerçeğe dönüştüren bir kadrodur. Biz de bundan sonra da hayalleri gerçeğe dönüştürmeye devam edeceğiz. Bugün iki yüz elli dört milyar dolara ulaşan ticaret hacminin Cumhurbaşkanımızın bize vermiş olduğu bir trilyon dolarlık ihracat hedefi doğrultusunda hem yatırımlarımızı yapacağız, hem işletmelerimizdeki hizmet kalitesini artıracağız. İnşallah bu doğrultuda ülkemiz dünyanın lider ülkeleri arasına girecek. Biz dünyanın gelişmiş en büyük on ekonomisi diyorduk ama bu gidişle herhalde ilk beş ekonomisi arasına Türkiye kısa zamanda girecektir. Ondan hiç kimsenin endişesi olmasın. Türkiye doğru zamanda doğru işler yapmıştır ve bundan sonra da yapmaya devam edecektir. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.